Arkadaşlar merhaba. Ekrana gelen yasal uyarıyı lütfen durdurup okuyalım. E, tweet de atmıştım. Arada can, e, gün içi, seans içi, seans dışı yayınlar yapacağım diye. Bu şekilde de bir e, tweet atmadan yayın açmak istedim. Bildirimleri açık olanlar katılır. E, mümkünse yarın da tweet atarak gün içi açmayı planlıyorum. Bakalım daha güzel gider. Evet, ben e, benim eğitim grubuna bugün söyledim. Gün içerisinde on bin altı yüz yetmiş altının üstünde eğer ki saatlik kapanışlar gelirse, bakın şuradaki kap vardı, buradaki kapı aldık bu arada. Gelirse artık ben on bir bin bandına doğru gideceğimizi düşünüyorum dedim ve on bir bin seksen bandına kadar yolumuzu aldık. Bakalım burada buraya kadar gidip tekrardan aşağıya doğru geri dönüş yapacak mıyız? İzleyeceğiz. Ama ben şu anda pozitifim. Hatta ve hatta on iki bin bandına kadar da bir sürpriz olup hazır böyle millet, e, ya şuradan döneceğiz buradan döneceğiz derken çak diye on iki bine kadar bile götürebilirler. Hiç belli olmaz. Evet, şöyle yukarıya doğru giden şirketlere bakalım. Evet, tavan tavan tavan, şok markette tavana gidiyor ve beni şok ediyor. Şok marketin tavana gitmesi. Başka başka şöyle güzel şey yapalım. Taramaya bakalım. Taramaya neler düşüyor. Evet, günlükte şok düşmüş. Kızılbük düşmüş. Devam eder mi? Edebilir arkadaşlar. Ben Kızılbük'ten çıktım bu arada. Bugün tavandı. Tavandayken dün on milyon bekleyen lot vardı. Bugün de üç milyon vardı. Ee, çok sayı azalmıştı ve ben bugün çıkış yaptım.
Saatlikte taramaya düşeni kıranlarda horoz düşmüş arkadaşlar. Horozun grafiği bu şekilde. Çok güzel bir yükselen kanal var ve yükselen kanal desteğine kadar indirildi. Neredeyse halka arz fiyatına elli beş lira halka arz fiyatına getirildi. Burada artık bugün bir yeşil yapıyor. Bakalım düşeni de kıracak mı kısada? Düşeni de kırdıktan sonra ilk hedef tabii ki altmış iki T L olacak. altmış iki, altmış dört, altmış altı diye gidecektir. Bakalım diğer şirket Smart G. Bakalım. Evet, günlükte yeni dönüş yapıyor Smart G. Arkadaşlar saatlikte güzel bunlar. Günlükte de güzelleşecek. Yani güzelleşiyor. Evet, şu anda otuz yedi yetmiş bandında bugün Smart G arkadaşlar ve kısada da otuz dokuz lirası var. Bakalım bir bugün yarın otuz dokuzu görecek mi? otuz dokuz gördükten sonra tabii ki otuz dokuzu geçerse de düşeni kıracak kısada. Evet, başka Entra düşeni kırmış. Entra diye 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 Entra tabii ki maşallah iyi gitti. Evet, elinde Entra olanı var mı bilmiyorum. Var olanlar da muhakkak on T L'den sonra dikkatli olsunlar. Burada çok mal alan oldu. Burada bir esneme gerçekleşebilir. Ee, dikkatli olun. Şöyle iki saatlikte neler düşmüş? Urfa düşmüş. Grafiğini de iki saatlik açalım bari. Evet. Kaç burası? on beş seksen ilk direnç arkadaşlar. Ulufa'da şu anda çok güzel gidiyor. Devamı gelir mi? iki saatlikte şu an güzel gelecek gibi de duruyor. Ulusal Factoring. Tabii Ulusal Factoring'e bakmışken ben bir de Sümer Varlık'a bakmak istiyorum. Ne durumda? Evet, buradan aşağıya saldı. Beni şaşırttı. Bir de log bakalım. Şöyle.
Log'la normal arasında çok da bir fark görüntüsü yok. Aynı e, horozun grafiği arkadaşlar neredeyse. yirmi dokuzu geçerse yirmi dokuzdan sonra evet yukarılara doğru otuz üç otuz dört bandına bir görüntü var ama yükselen kanalın içerisine tekrardan giriş yapması gerekiyor. yirmi dokuzun üstünde kapanışlar güzelleşecektir Sümer Varlık'ta. Hemen bir indikatörlere bakalım. Saatli güzel. iki saatliği daha güzel. dört saatliği de inşallah yirmi sekizin üstünde kapanış olursa güzelleşecek. Hadi bakalım. Başka başka şöyle gözümüze çarpan, hoşumuza giden şirket var mı? Bakalım.
Allah'ın en sevdiği beş kelime. Sevabını duyunca şok olacaksın.
Arkadaşlar Trabzon Liman yine yüz T L'ye doğru hareket ediyor. Yani ben yani bu Trabzon Liman'ın yıl sonu, bu sene yıl sonu benim görüşüm iki yüz T L olması. Bakalım olacak mı? Başka yani Trabzon Liman anlayacağınız üzere benim beğendiğim, sevdiğim bir şirket. Arkadaşlar bir taraftan da mesaj geliyor. Kusura bakmayın. Ona bakmak istiyorum. Evet. Başka, başka, başka.
Silver'a bakalım. Bayağıdır ilerlemeyen Silver. Vallahi hiç gitmeyi de düşünmüyor. Öyle bir görüntü var. on sekizin üstünde tekrar kapanışlar olursa belki ileri doğru gider. Vay Mertcan'ım, hoş geldin. Arzum. Bakayım. Her şey yolunda. Mis gibi gidiyor. Tam yayını kapatıyordum. Sen geldin. Hadi şöyle beş dakika daha durayım bari, seansı kapatalım. Bu arada burada düşeni kırdı işte dün kapanışla tavanla, bugün de yukarı doğru devam ediyor. Şu an için ilk direnç dört yirmi sekiz, dört doksan üç, beş buçuk diye devam ediyor. Tabii ki sen nerede satmak istersen orada satarsın. Kağıt yok değil. Yükünü hafifletmek istersen dört yirmi sekiz, dört doksan dört bu şekilde beş kırk yediye kadar gidebilirsin. Mertcan. Ama yani bunu sattıktan sonra trade yapıyorsun ya, bunu sattıktan sonra başka bir hisse daha bulabilirsin. Bu arada bak direktmen ekrana gelen şirkete bak. Allah'ın vergisi. Kontrolmatik. Direkt gözüme çarptı, yemin ediyorum. Oo, yalnız Kontrolmatik'te bir şeyler oluyor sanki. Mertcan, bilgin olsun. Evet. Kontrolmatik'te bir şeyler oluyor. Gözün aydın. Kontrolmatik artık otuz sekizden sonra yukarıya doğru ben gideceğim diyor. Kontrolmatik de hoşuma gitti. Evet, başka böyle güzel bir kıyak hisse bulalım. Valla Kontrolmatik yarın devam edebilir. Bilgin olsun. O mavi muhteşemmiş. Mavi düşeni kırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Hemen bir fibo atmak istiyorum. Burada bir dük gerçekleşiyor. Kaçırılmaması gereken bir şirket. Evet, seksen bir, seksen beş, doksan iki, otuz beş kısa vade hissenin giderleri yüz liraya kadar da önü açık. Mavi. Hemen şöyle gruba yazmak istiyorum. Çekeyim. Evet. Mavi çok hoşuma gitti Mertcan mesela. Ee, Arzum'dan sonra Mavi'ye giriş yapabilirsin. Mavi'nin yarın devamının geleceğini düşünüyorum. Al sana bir hisse mesela. Bakalım bakalım. Matrix'te çok güzelmiş. Ya artık ee, aynen öyle. Gözünü kapat, bir hisse al, yukarı gidiyor. Ama tabii ki dipteki hisseyi almak daha güzel olur. Çünkü BIST geri gelirken bile aldığın hisse çok geri gelmez. O nedenden dolayı. Yiğit Akü çok övmüşlerdi bu Yiğit Akü. Şöyle olacak, böyle olacak. Artık yiğitliği falan kalmamış. Hepsi gitmiş. Şöyle. Oo, ama düşeni de kırıyor. Evet, şimdi bir hareket olabilir. Bir yüzde onu var kısada. Yiğit Akü'nün kısa vade yüzde on olduk. Şu bandı da dikkat edilmesi gerekiyor. Orada da bir otuz üç T L var. Şu anda da hisse otuz lirada. Düşeni kırmaya çalışıyor. Kırmadı ama. otuz T L kapanış yaparsa o zaman yaptı diyebiliriz ya da üzerinde. Evet, başka hemen bakalım. Bakalım güzel şöyle gözüme çarpan Penta'ya bakmak istedim.
Penta henüz düşeni kırmamış. Kırarsa bakarız. Kırılım noktası da on altı elli. Şöyle düşeni kıran toy bir hisse lazım. Bir tane bulduk. O da mavi çıktı. Cem Zeytinlere bakacağım. Bunu da çok övdüler. Evet, Cem Zeytinler de çok güzelmiş ve aslında bugün sabahta alınırmış. Hatta dün alınırmış. Dün kaç yapmış? Dün düşeni kırmış yüzde iki buçuk. Bugün de üç. Yüzde beş. İki günde yüzde beş. Bankalar yüzde beş veriyor ayda. Vallahi evet. Cem Zeytinleri güzel. Kısada da on beş lirası var. Vallahi çok hisselerde oynaklık yapmamak gerekiyor. Evet, boş freni gördüm ben. Dün mü ne gözüme çarptı. Ee, kaçtı o ya? Yanılmıyorsam yedi yüz altmış mıydı, yedi yüz yetmiş miydi? Oraya gideri vardı. Hmm. Evet, kıpraşıyor çünkü boş fren düşeni kırmış. Şöyle bir hedeflerine bakayım. Sen hala herhalde bu tim tarafındasın. Evet, şu an yedi yüz on sekiz. Şurası kaç? Yani sekiz yüz liraya kadar bir yol görünüyor. sekiz yüz liraya kadar gidecektir. sekiz yüzün üstünde kalması koşuluyla yukarıya doğru devam eder. sekiz yüz lirası gözüküyor kısa vadede. Düşeni kırmış. Geldin. Burayı kapatalım. Şöyle. Ben de yarın Orhan Gazi İznik tarafında olacağım. Biraz dolaşacağım. Zaten malımızı aldık. Şu an yatıyoruz.
Güler de bir türlü beş lirayı geçemedi. Başka başka başka. Vallahi arkadaşlar şu an gözüme çarpan bir mavi oldu. Bir de boş fren demişti Mertcan. Boş fren de güzelmiş. Boş frenin fiyatı çok yüksek olduğu için insanlar biraz geri kaçıyor. Ya arkadaşlar siz fiyatı satın almıyorsunuz ki yüzdeliğe göre para kazanıyorsunuz. İnsanlar böyle bin liralık iki bin liralık hisselere girmiyorlar ya, ona şaşırıyorum yani. Evet. Bakalım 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 başka. Valla iki tane hisse buldum arkadaşlar. Merak ettim, D S'ye de tıkladım. Böyle bir çizmiş çizim yapmıştım. Arada kaynamış. Valla arkadaşlar ben Des, Desa ve Derim'i beğeniyorum. Beğendiğim şirketlerden. Evet, seans da kapandı. Ben de artık kapatayım. İftara da zaten bir saat kaldı. Hazırlık yapmak gerekiyor. Görüşürüz. İyi akşamlar.